Selam arkadaşlar, yepyeni bir Forza Horizon 5 videosuyla daha karşınızdayım. Bugün yanımda Cem Bölükbaşı var. İnşallah çok yakında Formula 2'de ülkemizi temsil edecek. Gerçekten çok yetenekli, harika bir yarış pilotu olur kendisi. Videomuz başlamadan hemen önce bu videoya sponsor olan Yemeksepeti'ne çok çok teşekkür ediyorum ve ufak bir duyuru yapmak istiyorum. Bildiğiniz üzere ben videoları genelde gece çekiyorum arkadaşlar ve çekimler gerçekten çok uzun saatler sürüyor. Hem kendi kanalıma çekiyorum çünkü hem başka arkadaşlarımın kanalına da video çekiyoruz. Bu yüzden gerçekten çok uzun saatler bilgisayarın başından kalkamıyorum ve gerçekten yoruluyorum. Gece geç saatlerde de yorgun olduğum için genel olarak geceleri acıktığım zaman yemek yapamıyorum arkadaşlar. Yemek yapmaya halim kalmıyor ve bu yüzden Yemeksepeti uygulamasından sipariş veriyorum. 7/24 açık restoranlar, çeşitlilik, indirim yağmurları gibi birçok kampanyadan rahatlıkla faydalanabiliyorum. 9000'den fazla restoranda da indirim yağmurları var. Yemeksepeti uygulamasına girdiğiniz zaman semtinizin restoranlarını listele dediğiniz zaman isterseniz restoran puanına göre, isterseniz de indirim miktarına göre restoranları sıralayabiliyorsunuz. İstediğimiz ürünleri sepetimize ekledikten sonra indirimli fiyatları üzerinden kolaylıkla adresimize siparişimizi verebiliyoruz. Siz de avantajlı indirimlerden faydalanabilir, 7/24 canlı destek, online ödeme rahatlığı, kapıda temassız teslimat gibi birçok avantaj ve kolaylıklardan faydalanmak isterseniz açıklamada linki bıraktım arkadaşlar. Açıklamadaki linke tıklayarak Yemeksepeti uygulamasını indirebilir, kolaylıkla adresinizi girebilir ve indirimli menülerden siparişinizi verebilirsiniz. Şimdiden hepinize afiyet olsun. İsterseniz videomuza geçelim. Bir oyunumu manuel düz vitese alayım da. Ne yapıyorsun lan?
Esniyordum.
<laughs> Yani sen şimdi 985'lik o arabanla benim 900 pardon 585'lik arabanla benim 581'lik arabamı mı yeneceksin?
Hayır hayır, 585 bu. Evet. Sen launch kontrol yapmayı biliyor musun?
Evet galiba bir geriye ve birinci vitesi takınca oluyormuş galiba.
Tam gaza aynen. Tam gaza basıyorsun fren gaz. Sonra geriye takıyorsun. Sonra geri bire takıyorsun. Yapıyor.
Biz debriyajlı manuel sürüyoruz Cem. Gamepad'den oynamıyoruz.
Ya hadi yürü ya.
Gamepad'den oynamıyoruz.
Gel. <chuckles> Başladık yine ya.
Kameranın nerede olduğunu unuttum. Tamam, hazır mısın? <laughs>
<chuckles> Hazırım hazırım hazırım. Hadi.
Allahu Ekber.
Önüme engel koymuşsun bu arada. Bunu görmedim sanma.
Bir şey söyleyeceğim.
Bak.
Onları ben koymadım.
Engel benle gidiyor. Engel benle gidiyor.
Benim ekranımda öyle bir şey yok. Bize yalan söyleme.
Gerçekten biri.
<laughs> Ben öyle bir şey görmüyorum.
Yok artık. Bir şey söyle. Ya hileci ben bir dakika dur.
Ya.
Dış iç dış yapacaksın. Dış iç dış yapacaksın.
Gel Cembo.
Senin hava koridoru.
Sen öyle der lan.
Dur. Hava koridoru var mı bu oyunda?
<laughs> Ya 170 km hızla giderken yoktur bence.
Var var, paşalar gibi var gerçekte 170'e giderken.
Belki top speed'ini alır lan.
Kaçla gidiyorsun şu an?
190.
Oo, 190'a çıkınca haber vereceğim.
<laughs> 200.
Çıktım.
Demek ki neymiş Cembo?
Evet.
Skor değilmiş olay.
Dur dur geliyorum. 210.
Anlıyor musun? Manuel vitesmiş olay.
210.
Blacktion'mış.
Çok konuşma. 220.
220, ben de 220 ne?
22. 23.
23, 24, 25.
Dur geliyorum geliyorum.
Yarış bitti.
230. Dur dur sen daha devam et ya.
<laughs> Nereye?
Dur devam et. 240. Ya dur geliyorum dur. Benimki 230'dan sonra açılıyor.
<laughs> Ya 230'dan sonra açılıyor, 240 top speed zaten.
Biraz daha uzun olsaydı alıyordum. <chuckles>
<laughs> Ay.
Nasıl bir ızgara ayarı almak bu ya? Sen gerçekten de böyle mi park ediyorsun?
Yo. <laughs> Nereden çıkarıyorsun ya, Allah Allah ya.
Ya yanlışlıkla launch kontrol yapıyor bu ya. Dur bakayım.
Launch kontrol bunu da istop eder lan. Tabii sen gamepad'den oynuyorsun. Pardon Cembo.
Heh. <chuckles>
O ne ya, Kars'tan çıkmış gibisin.
Hadi hadi bak şimdi nasıl kartı çıkartıyorum seni.
Aa tamam hadi lan.
Hadi.
<laughs> Ya, kalkışa bak.
<chuckles>
Benim araba bir tekledi kalkışta.
Dur dur geliyorum geliyorum geliyorum.
Oha oha.
Kaç vites senin?
Ha sen zannettim adamı.
Ben diyorum. Hop geliyorum vallahi geliyorum.
Bir de rüzgarıma giriyor, bak bak hareketlere bak.
Hadi oğlum.
Ya benim kalkışım neydi?
<chuckles> Büyük aldım ben.
Gel lan buraya. Ulan senden rüzgar da alamam ki ben.
100'e çıkacağım inşallah.
Benim arabam seninkinden yüksek, rüzgar da almaz.
100.
Lan 4'e takamadım.
100, 110.
5'le gidiyorum zannettim. 6'ya takacaktım. Meğersem 3. vitesteymişim.
Ben de 5'e takmaya çalışıyorum. 4 vitesmiş araba.
<laughs> Kaçla gidiyorsun?
120. Köprünün sonunda bitsin bu ya.
<laughs> Tamam bu yarış bitmez yoksa.
<chuckles> Yok.
Belki viraj dönemezsin diyeceğim de 120 kilometrede de dönersin herhalde.
Dönerim ya. Bir şey söyleyeceğim.
Benimki de arka dönekmiş.
Seninki stoksa ben kariyerimi bırakıyorum öyle diyeyim sana yani.
<laughs> O olmaya da bilir. Olmaya da bilirmiş şimdi.
<chuckles>
300'e çıkınca ben de bir anladım onu. <laughs> Top speed'imle gidiyorum şu an. Tamam bir dakika bir dakika.
Yani
Yeni bir teklif, yeni bir araçla geliyorum bir saniye.
<chuckles> biz sizin gibi gençleri piste bekleriz.
Nerede? Keşke be, ben de istiyorum ama işte.
Yemez.
Dur buna ben basıyorum, ben basmıyorum. Lan ben basmıyorum lan.
Ha, ama çok üçümüz kalkış yapıyorduk ne güzel ya.
Ya yerim onu, o kim ya? <laughs> Ben basarım burada konulara kardeş, hayırdır ya?
Sen misin bu?
Evet. Launch kontrol deyince de sensin be.
Oo. Ya bırak 4'e. Of.
Oha oha hey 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 hey.
Benimki sonradan aç. <chuckles>
Aa, aa!
<chuckles>
Ben köprünün dışından geliyorum. <laughs> Arkana baksana bir neredeyim.
Nasıl ya? Gördüm şimdi. <chuckles>
<laughs> Üstün araba skilllerimle buradan çarpmadan çıkabilirim. Ama seninkinin top speed'i de iyiymiş. 0-100'de alabildim sadece.
Evet.
Audi beni üzdün biraz ama Supra'nın kazanacağı belliydi ya.
Hadi oradan. Kaç oldu bu? 3-1 mi şu an?
Ne 3-1 lan? Nasıl 3-1?
3 kere ben yendim. Bir kere sen işte şansa yendin.
Sen lan nasıl 3 kere yendin?
3 kere yendim işte.
O zaman 3-2 oldu. <laughs> Çizgiyi ben...
Niye? Ha o ya sen gidip çizgiye kadar bekledin.
<laughs>
Ben XP tabelasını alıyordum orada. <chuckles>
Ya kardeş nasıl pisçisin lan sen?
Kaplumbağa tavşan oldu ha.
Nasıl pisçisin lan sen?
<chuckles>
Bitiş çizgisini mi bilmiyorsun lan? Bir dakika, sen nerede 3 tane yarış kazandın ya?
Ya istiyorsan 3-2 olsun. 4 mü oldu?
Nasıl? <laughs> Sen nasıl 3 tane yarış kazandın oğlum?
<laughs>
Ne zaman kazandın?
Ya bu ne Allah aşkına Mervan ya? M5'e karşılık bununla mı yarışacağım ben?
Ne var lan?
İyi tamam hadi. Bu beni yer.
Ne oldu? Korktun mu?
Kafan nerede senin?
Bir cevabım vardı da.
<laughs>
<laughs> Yakışmaz şimdi. <laughs>
Film vardı. Film Hancock muydu? Hancock muydu? <chuckles>
Sen anladın ama sen anladın. Ben Batmobile'im ama Hot Wheels tarzıyla.
Anladım. Hadi bakayım.
Hadi bakalım, ben basacağım şimdi. Hazır mısın?
Umarım düzlüğün iyi değildir yani. Bu kalkışta alıp sonra ben geri yakalasam çok heyecanlı olur. Hadi.
Ben basacağım, bu değil, bu değil.
Tamam.
Salak çocuk. Oo, benim araba arkadan itişli. Oo, benim araba hala göt atıyor.
Ben gittim bile. Ya bu ne Allah aşkına ya? Bu 766 falan değil ya.
<laughs> Selamünaleyküm kardeş. Nereye gidiyordun en son? Ben galiba dönemeyeceğim. Oh, oh.
O kadar da yeteneksiz olamazsın ya.
Of, çok zordu. Arkadan yetiş oğlum bu araba. Bir dakika, hey, hey, Honda Civic.
Ya ben de arkadan gidiyorum işte.
Sen yetişecek gibi oldun ama.
Kaçla gidiyorsun? 70, 75.
320, 330.
<chuckles> Benden 50 kilometre hızlı gidiyorsun.
<laughs> 360'da finish line'ı geçiyorum. Neyse, kaç kaç oldu Cembo'ya?
4-3 ben yeniyorum.
<laughs> Ulan ben kazanıyorum, adam kendisini sayıyor.
<chuckles>
Ben anlamadım ki. Bu nasıl iş ya?
Bir sana, bir sana bir bana.
<laughs>
<chuckles> Bir şey diyeceğim yalnız 918 estetik bir güzellik ya. Bu ne böyle?
Evet, stok kaplamasıyla iyi bir reklam oldu.
Kaplamayı <chuckles> kaplamayı boş ver de. <chuckles>
<laughs> Çok güzel bir araba. İnanılmaz güzel bir araba.
Araba çok güzel gerçekten yani. Hadi.
Paul Walker bu arabada ölmüştü değil mi?
Ne?
Paul Walker bu değil miydi?
Hayır hayır. Bunun eskisiyle. Carrera GT'yle.
Ha. Bunun tipi benziyor biraz. Tamam, bir dakika.
Senin kombin mu? Değil.
Hayır değil tabii ki. Bu salak kendi kendine tribe giriyor. Ben anlamadım. Tamam.
Tuşum basık.
Oo! Oo Cemmo. Oha.
Oo!
Oha oha.
Aa!
Hadi lan bas.
Aa!
Hadi oğlum.
Hayır.
Aa!
Hayır.
Oo! <laughs>
<laughs>
Böyle bir yarışıyor lan pilotlar. Pilotlar böyle bir yarışıyor oğlum.
<chuckles>
Bu mudur lan fair play? He? <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Benim Mitsubishi geçti. Ha yok geçememiş tamam.
Ya sportmenlik bu mudur?
Neyse 6-2. Devam.
<laughs>
<chuckles> Gel bir daha yapalım. Sen temas ettin bana, temassız yarışalım bir tane.
Nasıl yani? Bir dakika, ne? <laughs>
Vurdun bana ya. Düz yolda gidiyordun bana vurdun.
Demek böyle oluyormuş. <laughs>
<chuckles>
Verstappen'ciyiz oğlum biz. Hayırdır lan?
<chuckles>
Gel lan buraya şimdi abi. Sen hayırdır lan?
Arabanın sesi güzelmiş.
Hazır mısın?
Evet.
<laughs>
Ya tuşum takılıyor ya.
Gel bakalım gel.
Sen git uzun yoldan git.
Yok.
Ben seni bir üzeyim şimdi ha. Allahu Ekber.
Sen o çizgiyle kendini üzersin.
Ya kardeş araba dönmüyor, dönmüyor. Rüzgarımı almayı bırakır mısın?
Oo!
O hey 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 hey.
Hayır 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 hayır.
<laughs> Dikkat et hey.
Ya yok böyle bir şey.
Ne oldu lan, geçemiyor musun?
Oo! <chuckles>
<laughs>
Bir daha yapalım, bu bayağı güzel. Bayağı yakınlar.
Çok yakın bu arada, bayağı yakın. Ya Cembo kardeş işte böyle adil şartlar altında yarıştığımızda böyle şeyler yaşanıyor.
Yani
Haberin olsun. Çizginin üstüne basıyorsun. Bu nasıl çizgi ya?
üstündeyim işte.
Kardeş ön tekerin değmesin.
Değiyor değiyor, rahat ol. Temas önemli.
<laughs> Bekle lan.
<chuckles> Evet.
Bekle lan. Hazır mısın?
Ay bir dakika dur.
Oo, oo.
Tuş takılmadı bu sefer.
Temuçin abi izle bunları, izle.
<chuckles>
Temuçin abi izle bunları. <laughs>
Hadi.
Hadi bakalım.
Konsantre oldum.
Vay arkadaş kalkışa bak.
Uf.
Ama fark etmez. Geleceğim lan.
Seninki sonradan açılıyor Arap atı.
Ama viraj kabiliyeti bayağı kötü.
Yani senin bilek kabiliyetinden bahsediyorsun.
Tabii. Sen bekle birazcık. Kaçla gidiyorsun?
330.
Hayır ya, benim arabam buralara dönmüyor. Oh!
<chuckles>
Vallahi ama benim arabam buralara dönmüyor ya.
<chuckles>
Bir tık üzüldüm ama neyse, 6-6.
Yok artık daha neler. 8-3 falan şu an.
<laughs> Kaç?
<chuckles> 8-3 falan şu an. <chuckles>
Ben nasıl hala işteyim ya? Ben niye hala işteyim?
Pardon. 4.
Bir dakika, sen o arabayı değiştirme. Sana çok güzel bir araba getirmek istiyorum.
Oo tamam. 4 çeker mi yaptın bunu sen?
Bilmiyorum, bakacağız artık. <laughs>
<chuckles> Yani şey de çıkabilir. <chuckles>
Yani hıyar da çıkabilir, bakacağız.
<chuckles>
Hadi bakalım. Oo, neyse neyse.
Bir tık erken kalkmış olabilirim.
Neyse neyse. Temuçin abi izle bunları. <laughs>
Ya yok artık ya. Yani ben F2 arabası sürüyorum. Sen F1 arabası almışsın. Sonra Temuçin abi izle bunları. Ha, ha, güzel güzel dön dön Amerikan işte.
Ya ama dönmüyor, ne yapayım şimdi?
Ya sen yine alırsın ki.
Bas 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 bas. Kaçta gidiyorsun?
Kaçla geliyorsun arkamdan? 40.
60.
Hiç adil değil bu. Hiç adil değil bu.
Ya adaletini yerim seni şimdi ha. <laughs>
<chuckles>
Hiç adil değilken bana vuruyor. <laughs>
<chuckles> Kaç onun puanı?
Bu nasıl adalet ya? <laughs> Bu kaç biliyor musun? 863.
Yok artık ya.
<laughs> Seninki kaçtı? 900 müydü?
<chuckles> 920.
<laughs> 920.
<chuckles>
Sen eskiyle mi yarışıyorsun zaten beri? Lan aynı klasman yapmamız gerekmiyor muydu?
Cem sen bir hava al gel kardeşim.
E, yok oldun.
<laughs>
<chuckles> Sen nereye gittin? Nereye gittin harbiden?
Sana bahsettiğim oyun bug'ı oldu.
Ha. <chuckles> Evet.
Hayda. Sen ne diyorsun?
<chuckles> Param var, derdim var.
Ama neyse. Golf R'la ilk kez Lamborghini tokatlamayacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok.
<chuckles> Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Bir dakika, ben şu an launch kontrolde miyim? 2'de launch kontrolüm kalkar mı?
İstiyorsan 6'yla yapabiliyorsun da bence 1'le kal.
Tamam.
Tamam. <chuckles>
Hadi oğlum.
Ya yok artık ya.
<laughs> YouTube'da bu olayın gerçek hayat videoları var kardeş.
Dur, dur. <chuckles> Bekle, bekle benim.
6'ya takamadım vitesi.
Dur, dur sen rahat ol.
7
Virajda göreceğim seni.
8 Of 300 9. vites Cem.
Bekle, bekle.
Allahu Ekber. Benim Allah'a emanet gidiyorum ben.
Ya yürüyorsun. <chuckles>
<laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Al işte.
Ben <laughs> ama bak ben golfle bu kazayı hep burada yapıyorum.
<chuckles>
Arkadaşlar araba 300'de viraj dönmeye müsait bir araba değil.
<chuckles> Hadi ya, vallahi mı?
O yüzden
<chuckles>
hani Lamborghini'nin döndüğü yere dönemiyoruz. Ama gel gelelim şimdi aynı yarışı bir daha istiyorum. Hem de bu yönden. Evet.
Ah! Senin arka tamponum senin arabandan pahalı.
<laughs> Gel lan piste gel lan.
<chuckles> Doğru ama bu arada yani.
Doğru doğru. <laughs> Benim arabam 50 bin euroluk araba çünkü yani.
<chuckles>
<laughs> Tamam, hadi bakalım.
Hadi.
Ya aynen Cem. Traction kontrolünü de açıktır şimdi senin.
Bizde öyle bebe işleri yok bizde. Abi bir şey diyeyim mi? Sen koptun gittin.
Vay.
Bu sefer daha bir koptun ya.
Yani daha düzgün vites attım. Az önce 6'ya atamamıştım da. Cem üzülme, tamam mı?
Ağlıyorum şu an.
Bazen sen de kazanabilirsin. <laughs>
Şey, Fast and Furious Supra ile Ferrari'yi sahnesi var.
Aynen. Aynen.
Kaçla gidiyorsun? 3.9.
Cem.
Sen ya sen Evet.
Hayır hayır, neredesin lan?
Çok iyi. 13-6.
<laughs>
<laughs>
Ne?
<laughs> <chuckles> Sana biraz ekstra puan verdim bu arada. 6 falan değilsin yani.
Ya ben ama haklısın, 13-6 olabilir, ben öndeyim galiba. <laughs>
<chuckles>
Ya bir ileri bir geri mi yapıyorsun vitesi? R, R1, R1 mi yapıyorsun?
He. Aynen, aynen bayağı zevkli oluyor.
Tabii sen Gamepad'den oynadığın için böyle imkanların var tabii.
Ya git debriyaja bas 2'ye tak ya.
<laughs> Ya benim R'den 1'e takmam ne kadar uzun sürüyor?
Artistlik yapma bize ya. <chuckles>
Senin haberin var mı? <laughs>
İşte yani senin bileğinle biraz uzun sürebilir.
Gel gel lan, gel lan.
<chuckles>
Gel lan. Sana bir araba getiriyorum. Gel lan buraya.
<chuckles> Ne getiriyorsun sen şimdi?
Sana bir arabayla geliyorum. Beni sinirlendirdin, beni damarıma bastın.
Neyle getiriyorsun?
Benim damarıma bastın. Tabii yani.
Sonra ben de bir şey getireceğim.
Belki şansa bala virajı dönemezsen falan.
Yani geçmişine bakarsak pek viraj dönme.
Ne hallere düştük arkadaş ya. Baturay'la Mami'ye yiyorduk.
Hadi bakalım.
Burada ne laflar duyuyoruz ya. Hadi bakalım.
Launch'sız başlıyorum.
Bu arabanın da götü öyle bir atıyor ki arkadaş.
Hı hı. Ben bir tık eşitsizlik var gibi.
<laughs> Bir dakika bir dakika hayır.
<chuckles>
Arabanın skoru kaç? <laughs>
<coughs> Dur bir dakika. <coughs> 880.
880 mi?
Evet.
Yalan söyleme.
Valla.
Bak bana yalan söyleme. <laughs>
<chuckles>
Ha, şimdi ben 900'lük arabayı aldığım için mi şimdi seni yenmiş oldum? Bu mudur yani ha?
Yani hız farkını herkes gördü bence. Sen bekle.
Kardeşim önemli olan vitesi nasıl attığındır, haberin olsun.
Sen bekle.
Neyle geliyorsun? Bak sana göre alacağım.
Güzel.
Araba bir yerden tanıdık geldi mi?
Geldi. <chuckles>
<laughs> Bir takım anılar. <clears throat> Hazır mısın?
Biz bu arabayla Ankara'ya gidip geldiğimize inanamıyorum sorunsuz şekilde ya.
Evet ya, gerçekten şaka gibi. Allah koruyor işte. <laughs>
<chuckles> Başka bir kere daha sorunsuz hiçbir yere gitmedi zaten o araba.
Evet, giderken yolda kaldı.
<chuckles> Hadi bakalım.
Tabii bir tık benim de hatamdı ama neyse. <clears throat> Pardon pardon, o sayılmaz. Basıyorum.
Evet.
Oo, birinci vites çok hızlı bitti ya.
Üf. 2'ye taktım. Bu araba dönmez yalnız burayı.
<laughs> Zaten iki vites. Aa, kayboldun lan.
Sen kayboldun değil mi? Evet.
Hayır. Kaçla gidiyorsun?
370, 80.
O ne?
Oha bu düzlükte kopuyor, bir şey oldu buna. 400.
Ne?
410, 420.
Demek ki yanlış arabayı almışız.
Izgaradan 435'le geçtim.
Ben 403'te falan geçtim galiba.
O kadar da bir şey yokmuş yani fark.
Tabii 30 kilometre fark. Okey.
Senin bilek gücünü biz 3.30'da gördük. <chuckles> 4'ten 3'e attım 5'e atacağım diye.
<laughs> Yok lan 3'ten 2'ye çektim, 3'ten 4'e çekmek yerine.
<laughs>
<laughs> Oğlum en azından mantıklı bir şey söyle lan. Götlük yapma. <laughs>
Sana bir şey diyeyim mi? Arabayı ilk defa 15.000 devir falan gördü araba. <chuckles>
Zaten araba ayağımı debriyajdan çekmemle boom diye bir ses geldi. <laughs> Ya ben içeride öleceğiz zannetmiştim. <laughs>
<chuckles>
Niye kornaya basıyorsun?
Bir selam verme amaçlı.
<laughs> Tamam.
Oo.
U, yakın.
Adil bir yarış istiyorum kardeş. Seni bir...
Ah!
Aa.
Ne oldu?
Sen niye durdun lan?
Ha, yeni Horizon Festivali açmışım, bir saniye.
<laughs> Ya abi hayır.
<chuckles>
Hayır, çok yakında, hayır.
<chuckles>
Hayır, bunu kabul etmek istemiyorum.
Sana yemin ediyorum araba bir anda sıfıra düştü yani.
Evet, bir anda önümde durdu, aklım çıktı. Çünkü rüzgarını almaya çalışıyordum.
Şöyle
Aa.
şöyle, aha.
Niye boya mı aldın?
Temas bağımlılığı böyle bir şey.
Wow, peki.
Aynalar dokunmadan rahat etmiyorum abi ben.
<laughs>
<chuckles>
Eyvah. Evet Cem, sen bir nefes alıp gel.
<chuckles> Aha.
Sen bir nefes alıp gel.
<chuckles>
<laughs>
Virajda görüşürüz.
Tabii.
Virajda görüşeceğiz herhâlde zaten.
<laughs> Dönersen görüşürüz kardeş. Ama sen bir açıldın ya.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Sen bir açıldın ya.
Üf.
Bak nasıl gidiyor ama nasıl açıldı manyak.
Bu virajı hayatta dönemeyiz gibi geliyor bana. Tam gaz alayım mı?
Bence de imkansız gibi bir şey.
Yok o
Ulan ben çok iyi döndüm lan. Cembo!
<chuckles>
Cembo! Hayır, yetiş yetiş. Yok, benim araba 390'da durdu zaten.
Tamam. Benimki de. 390'da geçtim yani.
Ama çok iyi dönmüştüm virajı dışarıdan içe yani.
Ben de dışarıdan içe dönecektim. İçeri dönme hareketini yaptım. Burnum gelmedi. Birden kaydı araba.
<laughs> Ya peki bir şey söyleyeceğim. Sen nasıl hız kesmeden <laughs> döndün orayı?
Ben şey ya, duvarlar sağ olsun. Gel bir daha deneyelim istiyorsan.
Bir tane daha arabayla denemek istiyorum. Bu da aynı bu araba gibi.
Tamam.
Bir sene sonra bu arabaya bineceğim.
Yazık olur vallahi.
<laughs>
<chuckles> Ben sana daha güzel araba gösteririm.
Ne gibi? E46 gibi mi?
Yok ya, git V8 falan al, GTR alma ya.
<laughs> Allah Allah. Oğlum GTR'ın havası bambaşka ya.
Sana bir artistlik yapayım mı?
Ya kardeş hadi ya, benim vaktimi harcama ya.
Gel gel. Hadi gel gel.
Ya benim vaktimi harcama kardeş ya.
Geri bakma tuşum yok sadece. Gittik gittik yani. <chuckles> Hadi.
Ya bari ters yönden yapsaydık. Bir dakika, baştan basıyorum. <laughs>
<chuckles> Hadi. <laughs>
Manyağa bak, ben nasıl gidiyor.
<laughs> Ah!
Dur, dönmene yardım edeceğim. Dönmene yardım edeceğim.
Ah!
Ay, yok sen ağaca çarptın.
Dur. <chuckles> Aldım seni ha.
<laughs> Yani evet.
Çeyrek milde aldım.
Birinci viteste birazcık seni beklemek istemiştim ama olsun.
Üf.
Lan launch kontrolü kötüymüş.
0-100 bu arabanın fena ya.
Tabii elektrikli arabanın şimdi arkadaşlar haliyle 0-200 0-300 daha iyi olabilir ama bizde şimdi 6 silindirli ve
Elbet açılacaksın herhalde.
Evet.
E neredesin?
<laughs>
Foton gitti.
Cem kayboldun lan.
Ben 430'la gidiyorum.
Ben de.
Ha.
Ama sen kayboldun bende.
Ha. Sen o kadar gerideydin ki ben kaybolduğunu fark etmedim bile, öyle diyeyim sana.
Yok. <laughs> Kayboldun. Yani ilginç bir GTR'sın kardeş. Seni tokatlaman lazım yani.
310, 20, 30, 40, 50, 60, 70.
Oo yok. Yok. Hayal kırıklığı. Ben daha yeni 340'ım.
Dur bakayım buradan nasıl döneceğiz burayı? Taktiksel düşüneceğim.
Taksit.
Taktiksel düşün.
Evet arkadaşlar, GTR'la drift nasıl yapılır öğrenmiş oldunuz.
Tamam.
<laughs> Direksiyon ayarlarımız hala yapılı değil.
Ya da nasıl yapılmaz. Sen beni geçebilecek araba bulacak mısın ya?
Ha? Seni geçecek araba mı?
Sen beni...
Bir dakika, gerçekten mi? Tamam. Hazır mısın?
Hı hı. Hadi bakalım.
Hiç fark etmez. Şu saatten sonrası bitti benim için.
Git 999 al.
Yok.
999 al.
Yok yok.
Hadi.
Aynı klasmandayız hala.
Pahalı mı?
Hala aynı klasmandayız.
998 mi alacaksın? Allah. Bu biraz sıkıntı.
Yani sen anlıyorsun tabii, evet.
<chuckles> Bu şey Forza 4'tekiyle aynı mı bozukluk mu bu araba?
Sen biliyorsun neyin geldiğini. Yok o kadar bilmiyorum. Bakalım. <laughs> Merhaba.
Maşallah.
Merhaba. Gerçekten giden bir arabaya sahip olduğum için mutluyum ya.
Dur dur dur. 999'luk araba aldın tabii.
Yok değil.
Kaç?
998,
8. <chuckles> Kaçla gidiyorsun?
430, 440, 450, 450 yok mu?
Ha, bayağı gidiyorsun.
445.
450. Ha, o seviye. Yok oldun zaten bende.
Ha işte tabii arada bu kadar fark olunca oluyor öyle şeyler.
Ha, alışıksın zaten sen onunla.
Evet, genelde stoplarımı izliyorsun. <laughs>
<chuckles> Bende yalnız bu arada 450'ye çıkacak hiçbir araba yok.
Gerçekten mi? Ben de 450'nin üstüne çıkan arabalar var.
Evet.
<laughs> İkinci kornada kalkmak ister misin?
Hadi. Olur.
Hadi bakalım.
<chuckles>
<laughs> Ben bir götümü toplayıp geliyorum.
Tamam.
Geldim bile.
Oha! Oha!
Merhaba. <laughs> 400
<laughs> Yok artık. Gerçekten mi?
430 440.
Neyse sen bu virajı dönemezsin. Bu virajı imkânsız dönemezsin.
Yok, benim imkanım yok bu virajı dönmek için de.
Kayboldum yine ya.
Harbi mi? Dönmüştüm lan. 410'la dönmüştüm virajı.
Harbiden mi?
Ha.
Bitirince söyle.
Bitti.
Ha. Yok, şansım yokmuş. Onu yok. O öyle bir araba yok bende.
Yani bu böyle bir araba olur. <laughs> Kendisi baya baya uçuk bir araba.
Pardon, kıçı atıyor bunun biraz da.
Tabii tabii. <laughs>
Heh.
Ben bir işte vites değiştirirken ufak bir zaman kaybı, debriyaj olur o kadar. Ama senin Supra da gidiyor şimdi ha.
370. Bu tam gaz alır mı?
Benimki alır mı?
Benimki...
Hadi hayır!
Hayır.
Ya hayır!
<chuckles> Alamadım virajı.
<laughs>
<chuckles> İsteyerek olmadı bak. Harbi dönmedi araba sağa.
Yani biliyoruz ki adil şartlarda kazanabiliyorum. <laughs> Yani buna ihtiyacı var.
Gel gel bir daha yapalım. Gel bir daha yapalım hadi gel. Viraj dönme benimkinde biraz sıkıntılı.
<laughs> Tabii tabii. Öyledir öyledir.
<chuckles>
<laughs>
Hamilton Verstappen İngiltere kazası oldu biraz.
Evet, yemin ederim tam onu söyleyecektim, ağzımdan aldım.
<chuckles>
Tam olarak onu düşündüm. Hadi bakalım. Birinci viteste senin göt atmandan yararlanıp yetişebiliyorum ama seninki sonra bir uzuyor.
Dur bakayım, bu sefer dönebiliriz bence tam gaz burayı.
Ama <clears throat> bu rotada sen daha avantajlı olacaksın muhtemelen.
Herhalde.
Hadi lan bas kaç.
Geliyorsun. 80, 90.
Hadi. Hadi. Aa, aldım aldım lan.
Hayır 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 hayır, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
<laughs>
Otur aşağı.
Aldım ulan. Çizgide burun farkıyla aldım.
Yat aşağı.
Burun farkıyla.
Yat aşağı. Yat aşağı, 24'e 9 bitti bu oyun.
Çok çok yakındı. <laughs> Arkadaşlar yorumlarda yazın.
<chuckles>
Siz biliyorsunuz kimin kazandığını. <laughs> Ne oldu lan Cembo? Ha?
<chuckles> Bu yarışı net ben aldım bu arada.
Ya Cem hadi lan.
<chuckles>
<laughs> Arkadaşlar o halde aşağı uçarken size de veda edeyim.
<chuckles>
İzlediğiniz için bu videoyu çok teşekkür ediyorum. Cem'in YouTube kanalı ve Instagram hesabına ha?
Like atmayı unutmayın ha. Like atmayı unutmasınlar, söyle de.
Like atmayı unutmayın. Aynen öyle. Cem'in YouTube kanalına ve Instagram hesabını da takip edin. Kendisi de yakın zamanda inşallah Formula 2'de ülkemizi temsil eden çok güzel bir pilotumuz olacak.
İnşallah.
İnşallah.
Oraya gitmeden önce seninle bir daha bir de belki benim kanalda Forza oynarız, belli olmaz.
Tabii tabii. Keyifle seni yenmeyi çok isterim senin kanalında da.
Yenilen pehlivan güreşe doymazmış.
Evet, bu sen oluyorsun galiba.
<chuckles>
<laughs> Hepinizi çok seviyorum. Abone değilseniz abone olup zil butonuna basarak bildirimleri açabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.